Orhan, abim hırsından çıldırmış gibi. Dikkatli ol, niyetimizi öğrenecek olursa ikimizi de...
Yalan istemem. Akşam buralarda bir yabancı dolaşmış. Haberin var mı?
Ee, yok abi.
Yoksa Naciye bir işler karıştırıyor olmasın? Hı?
Aa, zannetmem abi.
Bana bak kız. Herkes ayağını denk alsın. Yoksa ayaklarını çatır çatır kırarım ben. Sana da evleninceye kadar bu odadan dışarı çıkmak yok. Hmm. <laughs> Kapıdan dışarı bir adım atamazsın. İşte o kadar. <laughs>
Naciye mektubu tam zamanında ulaştırdı.
<laughs> Naciye'm bir tanedir. Haber kötü mü be?
Kötü ya. Zeynep'i kara çiftlikten çıkarmak gerek.
Kız mı kaçıralım yani?
Ayıp ettin Kahya emmi. Ona kız kaçırmak demezler. Yaşı yerinde. Tıpış tıpış gelin hatunun kaçırılması mı olurmuş? <laughs>
Kahya, bunlar benim ve Zeynep'in nüfusları. Al bunları kasabaya var ve hemen nikah işlemine başla.
Baş üstüne beyim. Allah ikinize de hayırlar versin.
Aa! O şey...
Ne düşünüyorsun Ebiş?
Şey, anamın köy civarında bir dağ evi var da onu düşündüm. <laughs>
Öyleyse Zeynep'i bu gece oraya kaçıralım.
Ha?
Ama öyle bir plan yapalım ki kimseye zarar gelmesin. Hı?
Sen işi bana bırak beyim, bak göreceksin nasıl ummadık taş baş yarar. Damlaya damlaya gol olur demişler. <laughs> Besle kargayı büyüsün ne güzel.
Benim haberim olmadan buralardan kuş uçmayacak. Sabah akşam nöbettesiniz. Akşamları çifte elde gözünüzü kırpmayacaksınız. Memiş.
Buyur ağam.
Sen de ben olmadığım zaman bunları denetleyeceksin.
Baş üstüne ağam.
Şimdi önümde bir prova yap bakayım.
Bana bakın! Akşamları çifte elde gözünüzü kırpmayacaksınız.
Gözümüzü kırpmayacağız.
Kafanızı patlatırım lan!
Kafamızı patlatırsın.
Sus lan!
Sus lan!
Kendini kel Kara Kasım mı zannettin sen manyak?
Haşa ağam, ben senin kadar manyak olamam ki.
Teşekkür ederim. Hızlı, defol, defol! Siz de, defol!
Aynen, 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 aynen.
Nereye kız?
Küçük hanımlara kumaş götürüverdim de.
Güzel kumaşların var mı bari? Kara Fatma.
<laughs> Hiç olmaz olur mu?
Aç da görelim.
Ah burada olmaz. Seni çapkın seni. Çekil bakayım, ben öyle bildiğin hatunlardan değilim.
Seni canlıyım ben, ah canım. Kömürlükte ne var, he?
Elleme kömürü var. Soba içinde uzun kesilmiş. Ah! Canım. Bal görmüş gibi niye görüyorsun abi ayı? Ne oluyor orada?
Gül baba!
Merhaba.
Ah, hoş geldin teyze. Ne istiyorsun?
Örtüler neler neler getirdim. Orhan'dan falanlar filanlar getirdim.
Getirdin mi?
Getirdim ya.
Gel, hanım ablam içeride.
Ha oldu.
Ay, e, e, kim o avrat?
Kim o avrat?
Şey, bohçacı kadına. Ya, Zeynep ablama kumaş getirmiş.
Bahçeciye de sana da.
<laughs> e, batarız.
Yere batın hepiniz.
Ay. Ah.
Ah, ah! Anam anam yandım anam. Aşk, sen nelere kadirsin. O ne?
Ulan buradan kuş bile uçmayacak demedim mi ben sana? Ha? Söyle.
E, ağam kuş uçmadı ki, bohçacı karı geçti, Kara Fatma işte.
Ulan sende kuştaki kadar bile beyin yok be! Bir daha bu eve kimse girmeyecek, anlaşıldı mı, tamam mı?
Tamam ağam.
Deli! Manyak! Aptal!
Hepsi kendi, hepsi! Hem deli hem manyak!
İşte böyle hanım abla. Beyim dedi ki bu gece kendi gönlüyle kalksın gelsin dedi. Hiçbir şeyden korkmasın dedi. Seni anamın bağ evine götürecek. Nikah muameleniz de başladı. Kimse kılına bile dokunamaz.
Aa, atma İbiş, deli misin sen?
Deliyim zahir. De bakalım, var mısın?
Ya tutarlarsa bizi?
Tamam. Gönlün yattı. <laughs> Ha, al şunu. İçinde beyim hepsini yazdı. Bu gece kaçmaya hazır ol.
Ay dur, şaşırtma beni!
Laf bitti abla, şimdi iş. Hadi bismillah.
Ay İbiş dur! Korkuyorum!
Bu geceden sonra korkmayacaksın. Hadi eyvallah.
Ee,
Ha.
İyi ki geldin teyze. Zeynep çok meraktaydı.
Sen beni merak etmiyor mu? Naciye?
İbiş, sen hem delisin hem de...
Hem de sana aşığım ya. Dinle beni gülüm. Bu gece Zeynep'in kaçmasına yardım edeceksin. Sakın buralara o serseri memişi sokma. Sana dut gibi aşık.
Aa, ama ben ondan tiksiniyorum.
Sen çok yaşa emi. Hele bu iş bitsin, o zaman biz de...
Çabuk git buradan, yoksa hepimiz mahvoluruz. Aa,
Ya.
Yeter be!
elinizi öpeyim teyzeciğim.
Defol buradan bohçacı kadın!
Verin elinizi.
Peki öp bakayım, öp. Kızma ağam, kızma. Gidiyorum, öpeyim. Kızma ağam, ne kıza yok, mal satmaya geldik. Nay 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 hop.
Ya.
Bu ses beni fena halde gıdıkladı mı ne?
Naciye, Naciye, cilveli Naciye, Naciye, Naciye.
Kız yakaladım seni Kara Fatma, canımın içi benim.
Ay, ama
Bir Allah'a ısmarladık demeden mi gidiyorsun?
bir defa da senin için gelirim aslanım.
Yo, bir yere bırakmam seni canım.
Oynama.
Gel bu gece beraber kalacağız, misafirimsin.
Oynama. Oynama. Ay.
İbiş, sen!
Ay.
Yakalayın şunu!
Ay. Yakaladım. Lan Memiş, bir gün hesabını soracağım bunu senin.
Hadi be, nasıl yakaladım ağam onu ha? He.
Sus! Kafamı karıştırma, görüyorsun ki düşünüyorum. Götürün şu kadın bozuntusunu bir yere kapatın. Çabuk, hadi!
Oynama.
Baş üstüne ağam.
Allah, ibiş memiş konuşun sen.
Yürü! Yürü! Selam ağam.
Hayır!
Baş!
Bu gece kaçacağız ama İbiş'e ne olur sonra?
Sen hayırlısıyla gittikten sonra ben İbiş'i kurtarırım.
Ya abim İbiş'i konuşturursa?
İbiş canını verir, bize ele vermez.
Ay gelin gelin, siyah saçın tel tel edip örmüşler. Rüyamda gördüm seni bağ vermişler. Eller sarar da bana dert olur. Gelin gelin, yar eğlen eğlen, var eğlen eğlen.
Gel gel.
Aa, bu ne?
Şey, bana alınan gelinlik, götürebildiğim tek çeyizim. Ay, yavaş!
Sen buradan gözle. Ben işaret verince hemen çık gel. Yavaş yavaş gel. Gel. Ha. Ne? Ay.
Ah! Naciye'm, Naciye'm, cilveli Naciye'm benim. Gece neden çıktın dışarı?
Uyku tutmadı, seni düşündüm.
Ah canımın içi, beni mi düşündün sen?
Evet, bir oyun oynayalım dedim.
Gene tavamı vuracaksın başıma benim, oynamıyorum.
Yok canım, körebe olacağız. Sen ebe olacaksın, beni bulacaksın. Hı?
Gece körebe oynanır mı hiç?
Aa, gözlerin bağlı olduktan sonra gece gündüz fark eder mi?
Oynayalım peki, bağla gözümü.
Ha. Hadi beni bul, ben sana hep sesleneceğim.
Sen seslen, ben kuçu kuçu gibi senin sesine gelirim.
Buradayım, gel.
Naciye.
Buradayım ben.
Geldim.
Geldin. Hadi gel, buradayım.
Aha! Yok, olmadı. Oh!
Buradayım, gel. Bak buradayım işte.
Neredesin? Şimdi tuttum seni.
Hadi gel.
Aha! Yok. Ah.
Ay.
Korkma, benim. Hemen gidelim buradan.
Hangisi?
Hadi, hadi ama gel, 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 gel.
Eh, şimdi, şimdi yakalayacağım. <laughs> Gene kaçtı.
Buradayım, buradayım.
Bak bir tutarsam ama karışmam ha.
Ne yaparsın, ne yaparsın? Tutsana hadi, tutsana.
E, e, dur ama bak. Şimdi.
Buradayım, gel, gel.
Bak şimdi bak.
Gel, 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 gel.
Oh, yakalayacağım. Ay, <laughs> gene kaçırdım ben. Buldum. Aman be. Neredesin? Gel. Aman. Hep kaçırıyorum ben. Heh. Heh. Geliyorum, sıkı dur. Orta direğim Naciye.